Herkese Tatlı Sanatı Mutfağımdan merhabalar. Bugün ipeksi kremasıyla, şahane çikolata sosuyla çok lezzetli, bir o kadar da hafif yaz tatlısı tarifim var. Hemen başlayalım. bir litre sütümüzü tenceremize alalım. Dolu dolu iki yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker ekleyip güzelce karıştıralım. Bu aşamada bir de iki yemek kaşığı nişasta ekledim. O kısmı videonun silindiği için ekleyemedim buraya. Kusura bakmayın kıymetli takipçilerim. iki yemek kaşığı dolu dolu nişastamızı ekleyip çırpalım. Çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağımızı da ekleyip karıştırmaya devam edelim. Bir paket toz vanilyamızı da ekleyip çırpmaya devam edelim. Muhallebimiz artık oldu. Bu şekilde üzerinde kabarcıklar göz göz olduğu zaman muhallebimiz olmuş demektir. Ocağın altını kapatıp hemen kenara alalım. Muhallebimizin üzeri için çikolata sosumuzu hazırlayalım. iki su bardağı sütümüzü tavamıza ekleyelim. Bir paket çikolata sos ekleyelim. Ve devamlı kısık ateşte karıştırarak pişirelim. Çikolata sosumuz hafif kıvam aldığı zaman ocağın altını kapatalım ve seksen gram çikolata ekleyip çikolata sosumuzu daha da çok lezzetlendirelim. Tabii ki dilerseniz çikolata eklemeyebilirsiniz ama seksen gram çikolata eklediğinizde gerçekten çok daha lezzetli çikolata sosu olacaktır. Pişirip soğuttuğumuz kremamızın üzerine bir paket toz krem şanti ekleyelim. Ardından çırpıcımızla güzelce çırpalım. Küçük boy kare borcamımızı muhallebimizi dökelim. Muhallebimizin yarısını döküyoruz. Muhallebimizin her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra ara katmanına çilekler ekleyelim. Çileklerin yarısını ortadan kestim, dilimledim. Bu şekilde ekliyorum. Dilerseniz çilek yerine muz da yapabilirsiniz. En sevdiğiniz yaz meyveleriyle de şahane olacaktır. Çileklerimizi dizdikten sonra kalan muhallebimizin hepsini çileklerimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz.
Çileklerimizin üzerini muhallebimizle tamamen kapattık. Ardından soğuyan çikolata sosumuzu tatlımızın üzerine döküyoruz. Buzdolabında en az iki üç saat dinlendirdikten sonra sunuma hazır. Ben buzdolabında yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. O yüzden tam soğumadı. Ama bu haliyle bile çok güzel oldu. Kıvamı, tadı gerçekten şahane oldu. Gördüğünüz gibi yakından da ağızda dağılan çok lezzetli bir muhallebi tarifi. Sizler de bu tarifimi mutlaka deneyin. Yepyeni, birbirinden farklı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.